Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarkı çevir çıkını yap oynayacağız arkadaşlar. İşte çarkı çevirecekler köylüler ve ödülleri alacaklar arkadaşlar. Ee, buraya e, burada çarkı çevirecekler arkadaşlar. Bakın burada e, sandık bıraktığım içinde oklar, e, ok ve yaylar var. E, bu ok ve yayları kullanarak e, bir dakika lan. Evet. Ee, şey buradaki ok ve yayı kullanarak buradaki renkleri vuracak ve hangi renk çıkarsa oradaki rengi atacaklar arkadaşlar. Mesela kahverengi mi çıktı, işte kahverengi şey atacaklar arkadaşlar. Şurada hemen köylüleri bekleyeceğim arkadaşlar. Anons yapacağım, hemen bağıracağım. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Videoya devam etmeden önce bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup biz de bildirimlerden tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten videolara çok emek veriyorum. O yüzden bence bunların hepsini hak ediyorum. O zaman videoya geçelim. Burada gelsin hemen on altın içerisinde araba falan çıkabilir. E, bağırıyorum arkadaşlar. Hey beni dinleyin köylüler, köylüler. Şurada güzel bir yer açılmış. Orada çark çeviriyorsunuz, on elmasa her şeyi alabiliyorsunuz. Araba bile var. Arkadaşlar gittik bağırdık. Bence güzel bağırdık. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen bekliyoruz. Ben de size renkleri söyleyeyim hemen ne renkler var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mor, pembe, beyaz, mavi, açık mavi ve dark mavi. Neydi lan onun ismi? İşte e, dark mavi var. E, bir tane kırmızı, bir tane sarı. Ya bizimle ilgilenmeyecek misin oğlum? Ne oluyor lan? <gasps> Arkadaşlar bir sürü müşteri gelmiş. <clears throat> e, buyurun sizinle ilgileniyorum. Sizin adınız neydi? Benim adım Taklacı Mahmut. E, Taklacı Mahmut. Buyurun siz de yarışmamıza katılmak ister misiniz? Evet oğlum, zaten onun için geldim ya ya. Tamam o zaman. E, on elmas hemen alayım. Alo oğlum. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi buradan hemen yaylı oku alın. Şuraya hemen çevirin. Çıkan neyse onu yapmak zorundasınız yani. Hadi sizi bekliyorum. Arkadaşlar ben de şuradaki sandığa bırakıyorum. Şu ok ve yayı aldık. Anya alayım hemen şunları. Arkadaşlar bakın hemen ben nasıl arabayı vuruyorum. Şimdi şöyle bekliyoruz. Ne rengi vursam bakayım, güzel renkler varmış. Ee, neyi vursam neyi vursam ben şuradaki kahverengi vurdum. Tutturamadım. Bakayım tutturmuş muyum? Hayır, tutturamamışım. <laughs> Benim param gitti. Sen dolandırıcısın. Sahtekar, sıkayım ben kafana, sıkayım mı? Ya durun beyefendi, sizin sesinize ne oldu? Hem ne oluyor? Burada hile falan yok. Anne doğru diyorsun ya, benim sesime ne oldu? <laughs> Neyse ya, giden gitsin be, ben gidiyorum. Al şunları da başına çal lan. Al lan şunları. Geri git lan. Arkadaşlar bakın size söylüyorum. Sarıda güzel bir şey var. Sarıda güzel bir şey var oğlum. Ben gidiyorum ya. Sıra bende, sıra bende, sıra bende. Alayım şu okları.
Ya izin vermediniz ki ben konuşayım. Ya ne konuşacaksın oğlum? Beyefendi sizin isminiz neydi? Benim ismim Bombacı Mahmut. Bombacı Mahmut mu? Evet benim ismim Bombacı Mahmut. Bir koyarım bomba gibi patlarsın ha. Ben sadece bomba gibi patlayan şeyleri seviyorum. Buradan hemen maviyi vuracağım. Diğer keriz köylü vuramadı, ben vurdum. Bakın bakın maviyi vurdum. Ya benim sesim de acayip değişiyor ya. Maviyi açıyorum. Daha çıktı. Bombacı Mahmut olarak görevimizi yerine getirmiş bulunmaktayız. Beş adım ileri. Bu ne demek oluyor oğlum? Ee, orada tabela var ya, oradan beş adım ilerleyeceksiniz. Anne ilerlerim ya la. O da bir soru bak. <laughs> Ee, ilerleyelim ya. Al şu okudu da ben de gideyim arabamı falan alayım. Oğlum. Şöyle al lan şunları da. Anne keriz ya la bunlar. Bak gidiyorum bir, iki, üç, dört ve beş. Ha ne yapacak şimdi, göyden yağmur mu yağacak? Ne olacak şimdi? Geldi. Aa, patladı. Lan öldüm mü ben? Ula ne yapıyorsun oğlum? Niye bomba koydun ya la? Oğlum patladım mı? Ben öldüm mü ya la? Ben gidiyorum ya. Siz mi yapıyorsunuz siz ya? Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar beni kandırdılar oğlum. Arkadaşlar işler tam gıcında geçiyor. Sıradaki gelsin lütfen. Anne hala ben oğlum. Ben ben gel ya ben. Ben. Tükürücü Mahmut. Tükürücü Mahmut mu? Evet ben her yere diye tükürürüm. Ee, neyse ya geçin hemen çevirin şunu da gidin. Tamam oğlum çeviriyorum ya la. Şimdi şöyle bir tane neyi vursam neyi vursam. Kırmızıyı vuracağım oğlum. Buldum mu? Aha da buldum ya la. <laughs> Keriz lan bunlar bakalım. <gasps> Bu ne oğlum? Lan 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 siz bizi mi kazıklıyorsunuz? Lan siz, sen bizi mi kazıklıyorsun ha? Bu ne lan? Bana oyuncak çıktı oğlum. Balon çıktı lan, ne yapacağım ben balonu? Gamepad çıktı lan, ne yapayım lan? Üç kuruşluk gamepad. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya. Belanı ver. Lan yeter. Allah belanı versin. Almıyorum lan. Al senin olsun. Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar şunlara baksanıza. Tam otuz tane elmasımız oldu. üç tane kişi ağırladık. otuz elmasımız oldu. Evet benim sıradaki ben geldim oğlum. Ya köylü sizin sesiniz neden değişiyor? Anne onu mu merak ediyorsun? <laughs> ee, ben bunları alıyorum. on elmasımı hemen sana vereceğim. Bak diğerleri gidiyor, geliyor, unuttuğunu veriyor sana. Ben şimdiden al sana on elmasını vereyim. Al bakayım. Çok sağ ol köylüye. Evet sen diğerleri gibi unutup geri gelmedin. Unutur muyum?
<laughs> Neyse ben bunları da aldım. Yok canım. Oğlum o kadar para verdim ya la. Lan sen de herkes gibi çevirip öyle alacaksın. Ef oğlum Allah al al kafana çarlan, ne yapacaksın oyuncakları? Peki sen ne yapacaksın o? Ben oynayacağım oğlum. Lan sık kafana ya. Benim on elmasımı ver lan. Alo oğlum ne kızıyorsun ya la? Çevireceğiz işte. Arkadaşlar hiç kimse araba çıkaramadı. Al arabana rengi aga. Bakalım vurmuş muyuz? Bakalım anne vurmuşuz ya la. Bu kızınıza. Cicik varsa vurmuşuz hala. Şöyle ok alamıyoruz ama neyse kalsın oğlum. İşte sarıda araba. <gasps> Araba çıktı, araba çıktı, araba çıktı, araba çıktı, bu boyalar çıktı, araba çıktı, boyalar çıktı, araba çıktı. Ne kadar şeyler çıktı lan. Aa, araba çıktı, araba çıktı, arabayı kazandım. Yuppi, woohoo, woohoo. Aa, arkadaşlar arabayı kaptı adam. Tabii canım kapacağım oğlum. <laughs> Hemen şu Allah şu oklarını senin okuna kalmadık oğlum. Benim artık arabam var. Allah şunları bir dakika bir dakika bitmedi oğlum. Allah şunları. Allah şunu ne yapıyorum lan senin külüstür eşyalarını, bir de elma çıkmış lan. Neyse şunları hemen bir alalım. Şunları alalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok sevinçliyim. Arabayı da alalım. Şunlar da boyalar falan da var ya. Tekerlek değişeceğim. Tekerlek. Anne beni izleyin de öğrenin ya la. Bak bak bak. Şimdi bir tane koyuyorsun. Renk seçimi de yapabiliyoruz değil mi? Tabii ki de yapabiliyorsunuz. Üf ya arkadaşlar gitti araba. Anne gidecek tabii ki de. Şunu nasıl kırıyoruz? Oğlum bir açılmıyor. Bekleyin beyefendi açılacak. Tamam bekliyorum oğlum. Hani açılmıyor. Allah çıktı ya la. Oha direkt bindim oğlum. Bunu hemen bir tamir etmemiz lazım. Rengini hiç beğenmedim. Neyse şunu hemen bir alalım. Bakın bakın ne kadar kaslıyım oğlum. Sırtıma minibüs aldım oğlum. Şuraya şuraya bırakalım. Envanterimizi açalım. Sprey can falan çıkmış. Şeyini doldurmamız lazım değil mi? Benzinli. <laughs> Dolduruyoruz oğlum. Allah'ım yanlışlıkla bindik ya ya. Araba beni görünce dayanamıyor resmen. <laughs> Şunu hemen bir dolduralım oğlum. Fullleyeceğim ya. Yeter lan bu kadar. Hemen binmek istiyorum oğlum. Hem motorunu falan da değiştirelim hemen. Ya alayım hemen şunu. Buraya aç. Güzel. Ben tamir etmeyi de biliyorum. Bak şu tekerleği alacağım. <gasps> İçine tekerlek koymamışsınız oğlum. Lan tabii ki de koymayacağız. Onu da git kendin al. Öf öf neyse. Ben de motor değişikliği yaparım.
Anne şunu şuraya koyalım. Şu şuraya gidiyor mu? Gitmiyormuş. Yeni motor verin ya. Bu ne oğlum? Buradan boya yapabilirsiniz. Anne tamam ya. Boya yapalım. Ne boyası yapalım? Hangi renk güzel gider bu arabaya? Bu arabaya, bu arabaya mavi gider ya la. Şunu hemen koyalım. Açık mavi boyamızı alalım. Bak senden motor istiyorum ama motor bekliyorum. Tamam tamam bekleyin veriyoruz. Anne verdim. Üf üf muhteşem oldu. Araba yakıyor be. Buyurun beyefendi. Anne verdim ya la. Ah çok teşekkür ederim. Şöyle geliyoruz buradan motor. Lan vermişken bir şey de vereydin de neyse arkadaşlar şu da bana kalacak. Verdim şu tekerleği de takalım artık muhteşem oldu. Şunu hemen bir alalım. Şuraya bir koyalım. Üf üf yakıyor be. Araba yakıyor be. Şunu da alalım. Anahtarımızı da koyalım cebimize. Bunların hepsi bende. Lan yürü git ver lan onları. Evet, ne yapacaksın oğlum ya la? Al lan al al. Yemedik al. Al. Al lan hepsini al lan. Hepsi senin olsun. Bir de elma çıkmış içinden. Al lan şunu da. Bende bir tane anahtar oldu mu bana yetiyor lilla. Bakın arkadaşlar drift de yapabiliyor. Ana girdik gittik ya. Anahtarımız da var. Biz yapıyoruz be. Üf ya adam aldı gitti. Sıradaki. Ups. Lan, lan köylüler nerede? Oha araba gitti gibi herkes gitti. Uf, adam da arabayı aldı gitti. Tabii ki de herkes gider. Ben de olsam ben de giderdim. Üf, arkadaşlarıma e, gitme, gitmediğine sevindiğim bir sürü eşya var. Bakın burada kahve vardı. Şurada mesela dört tane pizza vardı. Ben bu pizzayı alıp yiyeceğim. Şurada e, burada arkadaşlar ismini bile ağzıma almak istemiyorum ama bildiniz siz arkadaşlar. Sarı ne var? Evet ondan. Ee, şurada Modern T V var pembe renkte. Pembe renkte. Sarı rengi zaten almışlar arkadaşlar. Sarı renk benim en sevdiğim renk olduğu için oraya koymuştum. Kırmızıyı da aldılar. Mavi de telefon vardı arkadaşlar. İşte ofis telefonu falan vardı. Bakın burada üç altmış dörtlük. Bunları hiç bırakır mıyım? Bunları alırım abi. <laughs> Arkadaşlar elmaslarımızda bakın burada laptop vardı. Laptopu almış. Bunlar burada kaldıracağım ben sonra. Burayı da zaten boştu. Şimdi arkadaşlar gidip elmaslarımıza bakalım kaç, kaç tane olmuş. Arkadaşlar hemen açıyorum. Wow, elli tane elmasımız varmış arkadaşlar. elli elmasımız burada da nereden baksam o altmış dört bin, yüz yirmi sekiz bin, yüz bayağı paramız oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. O, e, sizlere güzel bir video sunduğumu düşünüyorum arkadaşlar. E, o zaman videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ solda iki tane video var arkadaşlar. İlk videodan bir tanesine girebilirsiniz arkadaşlar. O zaman hoşçakalın ve bay bay.